Bu senin çok sevdiğin araba.
Evet, onu tanıdım. Bu benim en sevdiğim araba. Ha, kamyon.
Tır, çekici ve uzun bir römorktan oluşur.
Aa, bu arabayı tanımıyorum.
Hadi toplamaya başlayalım. Görürsün.
Tamam. Biliyorum, bu bir taksi.
Yolcuları taşıyor.
Vay canına, bakın bu bir tren. İçinde çok fazla parça var. Hadi çabucak onu birleştirelim.
Önce rayları ve tekerlekleri yerleştirelim. Sonra lokomotifi ve vagonu ekleyelim.
Sanırım bir şeyi unuttuk.
Haklısın. Akıllı kız. Duman noktasını unuttuk. Onu buraya koyalım. Tamamdır.
Yaşasın, başardık.
Bu ne? Akıllım. Bu taşıtı tanıdın mı?
Muhtemelen. Hadi başlayalım toplamaya.
Önce bu büyük tekerlekleri alıp yerlerine yerleştirelim. Şimdi ön kısmı.
Ha, sanırım anladım. Bu sanırım bir traktör.
Evet, doğru. Bu bir traktör.
Bu muhtemelen bir minibüs.
Şimdi bakalım. Doğru. Bu minibüs mü yoksa kamyonet mi?
Evet, bunu kesinlikle biliyorum. Bu bizim tramvayımız. Bir kere böyle birine bindim. Çok hoşuma gitti.
Aferin. İyi gidiyorsun.
Evet, öğreniyorum.
Bunu tahmin edebilir misin?
Bu muhtemelen hiç araba değil.
Bu bir araba. Motor yerine burada bir at var. Eskiden arabalar yokken herkes böyle araçlarla giderdi.
Muhtemelen atlar için zordu. İyi ki arabalar çıktı. Aa, bakın bunu hemen tanıdım. Bu bir damperli kamyon.
Sadece bir damperli kamyon değil, bir maden damperli kamyonu. O çok büyük.
Ve her şeyi taşıyabilir mi?
İşte onun arkadaşı. Tanıdın mı? Kim bu? Zeki mi?
Tabii ki onu nasıl tanımazsın? Bu bir ekskavatör.
Şimdi bakalım.
Evet, doğru. Bu bir ekskavatördü. İşte bir başka iş makinesi daha. Tanıyacak mısın?
Bir yerden tanıdık geliyor. Hadi toplayalım.
Kabin takalım. Tekerlekler. Depo. Ve geriye sadece kasa kaldı. Bu araçta kasa sürekli dönüyor.
Anladım. Bu beton için üzülmeye gerek yok. Bu kasasında bir kancası olan araç nedir?
Hadi toplayalım.
Biliyorum, bu bir çekici. Arabaları çekiyor. Ve yardıma ihtiyacı olanlar. Vay canına, bu da neyin nesi?
Şimdi bir bakalım. Bu bir askeri cip.
Bu biraz tuhaf.
Bu da bizim akıllımız. Biliyorsun.
Göl kumandası gibi görünüyor.
Evet, bu Soçi'nin küçük kepçeli buldozeri.
Vinçe bakın. Buna katlamayı dene. Önce araba, sonra destekler. Okey. Kanca takılacak. Tamam.
Burada bizde alışılmadık garip bir şey var.
Aman söyleyin. Bu bir itfaiye aracı değil mi?
Evet, ama çizgi film gibi.
Vay canına, ne kadar uzun bir araba.
Bu da ne böyle?
E sanırım biliyorum. Bu uzun arabanın adı limuzin. Onlarla farklı ünlüler gezmeyi sever. Bu da neyin nesi?
Akıllı. Bu bir uzay uydusu. O uzayda dünyanın etrafında dönüyor.
Ben de düşünüyorum. Neden daha önce hiç böyle bir şey görmedim?
Bu da başka bir askeri araç, değil mi?
Evet, biliyorum. Bu bir askeri tank. Televizyonda böyle bir şey görmüştüm.
Aa, bak ne kadar küçük bir araba. Biliyor musun bu ne?
Sen hiç böyle bir şeyle karşılaşmadın mı?
Bu bir golf arabası. Golf oynarken bununla dolaşırlar.
Bakın, bu alışveriş arabası. Ben de annemle alışverişe gittiğimizde böyle bir arabaya binmiştim.
Muhtemelen eğlenceliydi.
Bu da ne böyle büyük?
Hadi toplayalım ve bu ne tür bir taşıtmış bakalım. Otobüs. Ama sıradan bir otobüs değil. Görüyor musun? Bu çift katlı bir otobüs. Onları Londra'da görebilirsin.
Bu yine bir minibüs mü?
Biraz daha dikkatli bak.
Aman bu bir ambulansmış. Onu da kesin herkes tanır.